Girls Night Out.
Yavaş. Niye? Nereden icap etti şimdi? Ne oldu?
Siz Bülent'le çıkarken nereden icap ediyorsa bize de oradan icap etti. 40 yılda bir kızlarla çıkıp kafa dağıtacağız ya. Var mı bir itirazın?
Biz de gelelim. Gelelim çünkü biz gelirsek rahatsız etmezler.
Yapma ya. Yok, asıl siz gelirseniz benim kafam rahat etmez. Biz kız kız olalım, daha rahat ederiz canım. Görüşürüz.
Zaten Ali kim? Abi. Kim abi Ali?
Bütün sorular burada değil mi? Eksik yok. Yok ağam. Cevaplar da altında. Şunlara bak ya, inek gibi çalışıyorlar. Boşuna çalışıyorsunuz aslanım. Ya böyle hile yapmak yakışıyor mu bize? Hiç mi utanmıyorsunuz?
Nasıl geçti dün reklam çekimi? Ne yapıyor bizim yönetmen bozuntusu?
Ne yaptın? Güzeldi yani genel ama sen niye gelmedin onu anlamadım ben.
Çağırmadı ki öküz.
Ay kızım senin gerçekten tahtan eksik. Ben ona inandım yani. Ya bizim eve gelmen için senin Bülent'in mi çağırması lazım?
Yok tabii de işte bu en son sizin evinizde olan telsiz faciasından sonra beyefendi biraz tavır alıyor da bana.
Ay bırak Allah'ını seversen, ateş olsa cürmü kadar yer yakar o. Neyse sen de boş koy geç o zaman.
Sinem, ya ben diyorum ki akşam Bülent'i de çağırsak mı?
Nereye? Kızlar gecesine mi?
Ya ne fark eder ki?
Kızım hasta mısın sen? Kızlar gecesi bunun adı üstünde yani. Kızlar gecesi. Ali'yi de istemiyorum, Bülent'i de istemiyorum. Erkek sinek dahi istemiyorum yani.
Yapma ya.
Evet. Kızlara da söyledim zaten. Bir tane erkek gelirse kalkar giderim. Kendi başınıza eğlenirsiniz. O kadar yani.
Oldu o zaman.
Ana sen bu karıyı hangi cehennemden buldun ya?
Hamiyeti mi değilsen oğlum?
Ha eziyeti diyorum ana, eziyeti. Karı terör estiriyor evde. Sinem bana yetiyordu artıyordu zaten be.
Sinem memnun mu peki?
Memnun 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 olmaz mı?
O zaman mevzu kapanmıştır oğlum.
Evet çocuklar, sorulan sorunun cevabını bulan ilk ekip masasında bulunan butona basacak. Böylelikle soruya cevap verme hakkı kazanacak. Anlaşılmayan bir şey var mı? Bildiğiniz gibi bu yarışmayı kazanan ekip okulumuzu il çapında yapılacak olan yarışmada temsil edecek. Bu büyük görevin sorumluluğunda yarışmanızı istiyorum. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Evet, her iki ekibe de başarılar diliyorum. Yarışmaya başlıyoruz.
Soru 1. Bebekli ailelerde bebek odasıyla ebeveynlerin bulunduğu oda arasındaki iletişimi sağlayan pilli cihaza ne ad verilir?
Bu ne şimdi ya? Anlamadım ki.
Çalışmadığımız bölümden sordu ha.
Anlayın işte. Ne yaptığımızı anlamışlar. Bebek telsizi.
Doğru cevap. Soru 2. Birini aldatmak, yanıltmak için yapılan düzen, dolap, oyun, ayak oyunu, alavere, dalavere, entrika. Evet, siz bu soruyu iyi bilmeniz lazım çocuklar.
Hile.
Aferin çocuklar, doğru cevap. Evet, son 4 sorudayız. Sorular genel kültürden.
Rezil olduk.
Ne yapacağız şimdi?
Demiştim ben size.
Evet, çıkışta artık köfte ekmek yarak.
Bittik biz. Hiç yakışmadı bize. Asıl pes etmek yakışmaz bize. 30 puan fark var. Bu tam 4 sorunun hepsini bilirsek biz kazanırız. Görmüyor musun Şirin? Bütün sorular bize özel hazırlanmış. E tamam, hepsini biliriz ve kazanırız.
Kazanmasak da olur. Önemli olan yarışma.
Ama kazanabiliriz. Hadi yapabiliriz.
Hazırsanız soruyorum. İnsan gözünün yakını görememe kusuruna ne ad verilir?
Hipermetrop.
Doğru cevap.
Ya var ya şu gözlükler ilk kez bir işe yaradı ya. Bravo Musti. Hadi.
Sıradaki soru. Güneydoğu yöresine özgü ciğerden yapılan kebabın adı nedir? Yavaş bas evladım. O butonun kaç para olduğunu biliyor musun sen?
Bilmiyorum öğretmenim.
E bilmiyorsan niye basıyorsun evladım?
Ama sorunun cevabını bileyim.
Söyle o zaman.
Çatlak kebabı.
Doğru cevap.
Bol soğanlı, bol acılı böyle bostana.
Tamam evladım, anladık, yeter.
Bravo Fettah. Hadi bravo. İki soru kaldı.
Evet, fark giderek kapanıyor. Sondan bir önceki sorumuz. Bakkal, kasap gibi küçük esnaftan yapılan günlük alışverişlerde kullanılan bir tür vadeli ödeme şekline verilen ad.
Deftere yaz Müzeyyen. Ay başında hallederiz. Tamam abla.
Yine mi veresiye?
Veresiye.
Doğru cevap. Şu an durum berabere. Geldik final sorusuna. Evet, bu soruyu bilen yarışmayı kazanacak. Soruyu soruyorum. Aşağıdaki saydıklarımdan hangisi tıpta bir tedavi şeklidir? A. Aerobik, B. Yoga, C. Masaj, D. Kemoterapi. Süreniz başladı.
Kemoterapi.
Doğru cevap.